Evet arkadaşlar, Fenerbahçe ilk yarıda En-Nesyri'nin, Kral En-Nesyri'nin attığı golle devreyi bir sıfır önde tamamladı. Biz de maç önü bu çocuklar yüzünden yanılmıyoruz.
Rus.
Allah nasip ederse sezon sonu da yanılmayacağız. Bu Kara Elmas da gol kralı olacak. Mourinho da Fenerbahçe'yi on yıl sonra şampiyon yapan teknik adam olarak dünya futbolunun kariyeriyle tarihine geçmişti. Bir de bizim Fenerbahçe'nin tarihine geçecek inşallah. Şimdi hocam ilk on beş dakika adeta Fenerbahçe sahada yok.
Evet.
Yok. İlk on beş dakika. Ben şöyle yerime geçeyim hemen.
Doğrudur, ısınamıyorlar galiba.
İlk on beş dakika, ilk on beş dakika değerli hocam sahada yok Fenerbahçe.
Evet.
Ama işte tecrübe farkı, orada kaliteli ayaklar ve hani bir laf vardır ya, hangi maç olursa olsun atamayanı atarlar. Geldin atamadın, geldin atamadın.
Gittin, geldin, üç tane kaçır.
Fenerbahçe bir gitti, attı geldi. Şimdi ikinci yarı neler bekliyorsun? Bir. İki, maç öncesi konuştuğumuz Ali Şansalan'ı nasıl değerlendiriyorsun? Bu sorularla sana başlayalım yayınımıza.
Evet.
Yayına gelen arkadaşlar devre arasındayız. Like tuşuna ekranı hemen indirin. Beğen tuşuna basın. Süper chatlerinizi de bekliyoruz. Onların hepsi de ekrana verilecek. Evet. Maç sonu birazdan Gürkan kardeşim de hazırlayacak. Maç sonu yayınında biz de yayında olacağız. Ama onun evvelinde bizden evvel sevgili kaptanın da ver, ver. Bizim sevgili kaptanımız, kardeşimiz veriyor musun? Evet, Kaptan Ümit Özat kardeşim de maç sonu canlı yayında, her maç sonu canlı yayınlarda Ümit Özat Sky Spor'da kanala abone olmayı unutmayın. Sky Spor'da bizim kardeş kanallarımızdan bir tanesi. Onları seviyoruz. Oradaki bütün arkadaşlarımızı. Bir de tam kadro ekibi ver. Bir de tam kadro ekibi geç. Bir de tam kadro. İşte burada Ümit Özat, Erman Toroğlu, Erman Özgür, Ali Naci Küçük, Emre Bol, Emre Zabunoğlu, Onlarlı kadro Sky Spor kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şimdi geçelim. Maç sonu da orada. Onlardan sonra da biz varız LÜE T V'de.
Evet.
Evet. Şimdi değerli hocam, sözünü balla kestim. Topu tekrar sana atıyorum.
Konuştuğumuz gibi Şansalan hakemimiz
Hı.
e, takdir haklarıyla bir iki pozisyonda Fenerbahçe'nin lehine doğru düdük çaldı. Ama en büyük hatasını Talisca'ya faul olmayan pozisyonda sarı kart göstermesi, zaten seyirci o zaman sahaya indi.
Hı. Hı. Hı.
Seyirci sahaya indi. Yayıncı kuruluşta mecburen sesi
Bir dakika abicim. Evet.
sesi kısmak zorunda kaldı yayıncı kuruluşta.
Evet.
Bağlansın arkadaşlarımız.
E hocam sana hakemi soruyorum.
Ha.
Allah Allah. Bırak sen anlat, sen bana bırak.
Anladım.
Evet. Hakemi anlat sen bana. Nasıl değerlendiriyorsun ilk yarıdaki? Beğendin mi beğenmedin mi?
Düşündüğümüzden daha iyi maç yönetiyor.
Evet.
Tek hatası bir iki tane takdir hakkının hatasının dışında Fenerbahçe'nin lehine olan, onun haricindeki Talisca'ya gösterdiği sarı kart çok büyük hata.
Heh. Tamam. Tamam hocam.
Faul dahi yok.
Evet.
Bundan sonra ipi biraz kaçırdı. Tekrar toplamaya başladı.
Hı.
Ya dengelemeye çalışıyor. Hocam işi gerçekten zor. Ben olsam ben de zorlanırım. Üç buçuk sene sonra ben olsam deplasmanda verirdim Ali Şansalan'a maçı. elli bin, elli beş bin kişinin önüne Fenerbahçe sahasında maç vermezdim. Daha doğrusu. İnşallah başarılı maç yönetir. Hakemlere ihtiyacımız var.
Evet. Şimdi e, maç öncesi yayınımızda olduğu gibi iki tane de LÜE T V değerli yorumcusu Uğur Boral ve Serkan Balcı da hattımızda. Bir de ilk kırk beş dakikayı onlara soralım hocam. Onlar ikinci yarı ne bekliyorlar?
Futbol anlamında evet.
Onları da e, Gürkan'cığım alabiliyorsan şimdi alalım kardeşlerimizi. Evet, iki tane yakışıklımız alt tarafta, alt tarafta bir Kadıköy Boğası.
Evet. İki tane iyi futbolcu.
Evet, yazdan esintiler, tişörtünü giymiş Kadıköy Boğası.
Ev sıcak.
Şampiyon, bunlar ikisi de şampiyon apoletli hocam.
Evet.
Bunların ikisi de şampiyon apoletli. Şampiyonlar Ligi oyuncusu bunlar.
Hocam hem iyi futbolcular hem iyi insanlardı.
Bunlar ikisi, bak hem milli futbolculuk var. Şampiyonluk var mı Fenerbahçe'de? Var. En iyi, tarihin en iyi kadrolarının direkt oyuncuları mı? Evet.
Biri sağda biri solda.
Şampiyonlar Ligi oyuncusu mu ikisi de? Evet.
Evet.
İyi Fenerbahçeli mi? Evet. Peki bu ikisinin bir ortak özelliği daha var. Bunlar on sekiz yaşındayken de aynıydı. Şimdi de aynı. Bunlar bir de yaşlanmıyorlar hocam.
<laughs> Sporun sayesinde.
Birisi sarışın yakışıklı, birisi esmer yakışıklı. Sözü onlara bırakıyorum. Sevgili kardeşlerim, ilk yarı ne bekliyordunuz? Ne oldu? Hayal kırıklığınız var mı? İkinci yarı neler bekliyorsunuz? Mourinho neler yapacak? Neler yapmalı? Top sizde. Serkan Balcı ile başlayalım isterseniz.
Levent abi oyuna çok kötü başladık. İlk on altı dakika inanılmaz şekilde pozisyonlar verdik. Yani e, Kasımpaşa atsa iki sıfır girebilirdik oyuna. Ama Fred'in muazzam bir pası oyunu dengelemeye e, neden oldu. Oyun anlamında e, iki haftaya bakarsak hem Avrupa maçında hem Alanya maçında daha geride bir Fenerbahçe izledik. Daha böyle geniş alanlar geniş alanlar veren, pas hataları yapan, daha çok yapan. Yani Mert Hakan'ın daha çok çizgiye git-, gitmesi gerek. Yani çok çizgide oynuyor. Orta saha oyuncusu göbeği çok boşaltıyor. İnanılmaz göbekten de deliniyoruz. Ve Kasımpaşa pas yaparak çıkıyor. Akıllı pres yapsak iki üç tane gol daha çıkartabiliriz. Ama oyun anlamında iki haftadır hem Avrupa maçı hem, e, Alanya maçı geride diye gördüm ben. İkinci yarı daha iyi toparlanmamız lazım. Hızlı çıkan bir takım. Sıkıntılar yaşayabiliriz. Pas trafiğini de dikkatli yapmamız gerekiyor. Çok geniş alanlarda çok riskli paslar yapıyoruz. Bu bizi sıkıntıya sokabilir. Dikkat etmek gerekiyor. İlk yarıda oyunda Mert Hakan'ın daha çok oyuna girmesi lazım. Mert Müldür'ün daha çok oyuna girmesi lazım. Sürpriz bunlar oyna, bizim için o, e, bugün oynaması. Ama istenilen performansı ilk yarıda göremedim ben onlardan.
Evet. Uğur, sen ne ilave edeceksin? Sen ne düşünüyorsun?
Açıkçası beklen, beklentimizin çok dışında bir oyun gerçekleşiyor şu anda. Fenerbahçe neredeyse yetmiş seksen metrede oyun oynamaya çalışıyor. Bunun sebebi de şu. Ön taraftaki oyuncuların baskıya gittiğinde Mert Hakan'la Fred'in ve arkadaki oyuncuların ona çok fazla yanaşamaması. Bunun sebebini de Kasımpaşa bence müthiş bir analiz yapmış. İki tane santraforla öne doğru oyunu kabullendiğinde defans oyuncularını hiçbir şekilde oyundan çıkartmıyor. Defans oyuncuları oyundan çıkmayınca Mert Hakan'la Fred de açıkçası ön tarafa itilemediler. Mert Hakan, Serkan çok güzel değindi. Orayı yakalamış. Tebrikler Serkan'cığım. Mert Hakan bundan önceki oyunlarında oynadığı gibi daha çok kanada doğru çe- oyunu çekip oralardan hani içeri attığında o e, asistleri vardı Mert Hakan'ın ön tarafta oynadığında. Daha çok oraya doğru e, çekiliyor Mert Hakan. Bu, bu Fred'i de yalnız bırakıyor. Rakip orta alandan daha fazla sık gelmeye başladı. Baktığımız zaman açıkçası beklentilerin çok dışında bir oyun gördük. Hmm, Talisca'yı fiziki olarak iyi görmediğimi söylemek isterim tekrardan. Ben e, Mourinho'nun mutlaka müdahale etmesi gerektiğini, çünkü maçın riskli bir halde gittiğini düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe oyunu kaybetti. Ancak e, bir muhteşem bir pas, Fred'in bir öngörüsü, e, oyunu görüşü diyeyim, yani oyun zekası diyeyim. Rakip defans oyuncusunun da bence bir pozisyon bilgisiyle ilgili bir hatası ve hamle hatası golü getirdi. Şanslı bir ilk yarı e, diyebilirim. Onun haricinde riskli gidiyor. Müce- e, Mourinho'nun bir müdahalesinin gerektiğini düşünüyorum.
Ben bir şey ilave edebilir miyim?
Evet.
Uğur, ben bir şey diyeceğim Levent abi.
Özür dilerim.
Dzeko'nun takıma ne kadar etkisi olduğunu bu maçta çok iyi anladık. O köprüleri, pas trafiğini, gelip top tutması.
Pas trafiği yapması.
Yani biz orada Dzeko'nun olmayışı, orada top tutamamayı, tutamamamızın defansın da ön tarafa gitmesine neden oluyor. Gidemiyor yani. Arası çok büyük yani. yetmiş metre, altmış metre. Fenerbahçe'yi ilk zamanlar eleştirdiğimiz futbola döndü gibi gördüm ben. Yani ikinci yarı bunu düzeltmesi gerekiyor. Özellikle orta saha mevkisinde ya da Dzeko mu girer onu bilmiyorum. Oradaki o köprüyü sağlamaları gerekiyor. Pas trafiği köprüsünü. Öbür türlü çok hızlı çıkıyor Kasımpaşa. Hani bir olur, iki olur. Allah korusun üçüncüsünde kalede golü görebiliriz. Dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum.
Aynen. Aynen öyle. Bir saniye sevgili kardeşlerim. Mutlu hocam ne ilave edeceksin kardeşlerime? Bir şey diyecektim.
Şimdi hocam e, Mert Hakan kart var ya, kart hocam.
Hocam senin kameran bu.
Heh.
Hep buraya bak.
Tamam.
Heh.
Daha alışamadım.
Dalıyorsun ha.
Dalıyorum evet.
Heh.
Çocuklara göz teması kurayım derken tabii yanlış yere bakıyorum.
Evet.
Mert Hakan'ın sarı kart var ya, dördüncü sarı kart. O korkuyla oynadığı için bir kişi eksik oynuyoruz. O korkuyla oynuyor. Dikkat edin. İkili mücadelelere girmiyor. Toptan ayağını çekiyor. Hani bir kişi eksik oynuyor Fenerbahçe orta sahada şu anda. Ya benim gördüğüm eksiklik bu.
Ama Mutlu Hocam çok kenar. Evet olabilir, kart görmüş olabilirsin. Ama senin pozisyonun Fred'le Mert Hakan, yani orta saha. Sen e, kenarlara bu kadar çok gidip orada kalırsan koca bir alan kalıyor merkezde. Sıkıntı yaşıyor Fenerbahçe.
Evet. Aynen öyle. Eksiklik yaşatıyor.
Yani sen hiç yoktan alanını kapat, alanında dur ki o Kasımpaşa'nın çıkışlarını etki, engellersin. Kazan, kazanacağın toplarda da oranın mevkisi kimse, mesela diyelim ki Mert Müldür kullansın veya başka bir oyuncu kullansın. Sen o, o adamın da alanını
Mert Müldür'ün önünde tıkıyor.
Evet.
tabii önüne tıkıyor ve alanını göremiyor.
Aynen.
Bu sefer de kısıtlanıyor.
İkinci yarı Uğur Boral ve Serkan Balcı maçın tamamen kopma reçetesini kısacası kimler damga vuracak? O şekilde bir anlatır mısınız? Kimler damga vurur ikinci yarıya? Neler bekliyorsunuz? Kimden skorerlik bekliyorsunuz? Gol ya da asist.
Yani maça damga vuracak bir oyuncu olur mu? Açıkçası şu an ben endişeliyim abi. Biraz zor görünüyor. Kasımpaşa çünkü hiç korkmadan bir oyun oynadı ve çok özgüvenli görünüyorlar. İki tane santraforla oyuna çıkmaları üçlüye karşı bir önlemdir ve bu önlemi üçlüye karşı bu önlemi çok ciddiye aldılar. Yani Fenerbahçe gerçekten şu iki üç haftadır gördüğümüz hiçbir şey yapamadı. Burada bir endişe halindeyim ben. Damga vurmak yerine yirminci dakikadan sonra oyunu tutan bir Fenerbahçe gördük. O oyunun devamı sanki daha iyi olabilir gibi geliyor bana Fenerbahçe adına. Çünkü çok fazla arkada çok pozisyon da vermedi. Ama e, şöyle söyleyeyim, oyunu kaybetti.
Kasımpaşa'ya şu an oyunu kaybetti ilk yarı itibariyle. İkinci yarı daha özgüvenli bir Fenerbahçe, böyle daha oturaklı ve sakin kalabilen, kala- kalabilen Fenerbahçe'nin maçı bir şekilde bitirmesi gerektiğine inanıyorum ben.
Serkan'cığım seni sen ne eklemek
Ben e, kesinlikle Şimans, Szymański'yi oyuna alırım. Gerçekten e, son haftalarda gösterdiği performansla ya cezalı, pardon cezalı doğru.
Cezalı.
Yani onun eksikliğini yaşıyoruz.
alamıyorsun oyunu?
Yoksa ben Mert Hakan'ın Mert Hakan'ın mesela ben oyundan çıkması gerektiğini düşünüyorum şu anda.
Geri, direkt çıkması gerekiyor ya da Szymański kadar önemli bir oyuncu oyuna almak gerekiyor. Orta sahayı çünkü tutmak gerekiyor. Yani ben burada mesela Mert Müldür'ü de çıkartırım. Kostic'i alırım. Oğuz'un yerini değiştiririm. Ve Dzeko'yu kesinlikle oyuna alırım. Çünkü bütün pas bağlantının topun önde kalmasını en büyük etkenlerden bir tanesi Dzeko'dur. Çünkü Galatasaray maçı var. Hani Anderlecht maçı var öncesinde ama Galatasaray maçı öncesi bu maç çok kritik bir maç. Kafalarda hep Anderlecht Galatasaray maçı olabilir.
Bir soru soracağım.
Bu maçı kayıpsız atlatmak gerekiyor. Allah korusun şanssız bir gol. Farklı yerlere gidebilir. Tedbirini almak gerekiyor ikinci yarı.
Evet.
Bir soru soracağım ben abi.
Buyur.
Ben Talisca'yı şu anda hemen oyundan çıkartması gerektiğini düşünüyorum. Ancak Serkan, e, Galatasaray maçı var tabii. Bir özgüven eksikliği, bir hayal kırıklığı olabilir mi?
Sarı kart görürse.
Ya ben şu an mesela Talisca'nın istenilen o genişlikte topları alamadığını düşünüyorum. Çünkü çok mesafe. Talisca dar alanda topun sende olduğunda hücum anlamında çok etkili olan bir oyuncu. Burada hep adam kovalamak zorunda kalıyor geniş alanda. Bu da onun gücü kalmadığı gösteriyor. Yani etkin, etkin alanlarda Talisca buluşamazsa zaten faydalı olamaz.
Evet.
Biz o topu etkin alanda, etkin alanda Talisca ile buluşturmamız gerekiyor ki En-Nesyri de çok katkı sağlayabilir. Ama burada Talisca ile buluşturamadığımız için ve geniş alanlar verdiğimiz için sıkıntı yaşıyor Talisca'da. Kötü bir performans göstermiş gözüküyor. Ben böyle düşünüyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi ikinci yarıya geçiyoruz.
Ya öne öne itemedik oyunu, evet.
İkinci yarıdan sonra inşallah Fenerbahçe ile ilgili endişeleriniz, endişeleriniz yerine olmaz. Daha iyi, daha coşkulu bir Fenerbahçe görürüz. Her ikinize de teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Biz de
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
birazdan maça geçiyoruz. Siz de maça geçin. Ondan sonra yine beraberiz zaten. Görüşmek üzere. Serkan'ın bu gece
Görüşürüz.
Görüşürüz.
zaten canlı yayını var. Serkan bu gece kaçta başlıyor? on bir buçukta mı?
Bizim on, on buçukta K R T.
on buçukta K R T T V'de sevgili Serkan Balcı kardeşimiz de Lüe T V'li ve Fenerbahçeli Serkan Balcı K R T'de on buçukta canlı yayında olacak.
Spor.
Lütfen orayı da mutlaka bizim abonelerimiz izlesin. Serkan'ın ve Uğur'un olduğu her yer bizim de yerimizdir.
Evet.
Bizim yerimiz.
Ee, Uğur Boral kardeşim aynı zamanda sadece Lüe T V'de değil, Legend Futbol'da da yorumlarını izleyin ve abone olun. Ve ikisini de sosyal medyada takip edin dostlar. Alt tire Uğur Boral, Balcı Serkan otuz otuz. İkisi de bu Instagram ve Twitter hesaplarını mutlaka takip edin. Onlar, onları da kalabalıklaştıralım. Fenerbahçeli dostlarımızdan özel ricam da budur.
Çok güzel konuştum lan.
Teşekkür ederiz Levent abicim, Mutlu abicim, çok teşekkür ederiz.
Harbi güzel konuştum yani.
Teşekkür ederiz abi
Çok güzel konuş.
Öpüyorum sizi, görüşmek üzere, sağ
konuşmaların için.
İyi akşamlar.
olun. Şimdi, şimdi yayınımızda, yayınımızda birazdan maça geçiyoruz.
Görüşürüz abi, çok sağ olasın.
Yayınımızda demin dokuz yüz elli kişi dahi gördük. Çok teşekkür ediyoruz onlara, yedi yüz elli kişi var ama çok az like tuşu var. Lütfen yayından maça giderken şöyle bir ekranı indirip beğen tuşuna basın. Hocam ez cümle maça geçiyoruz.
Evet.
Evet, kötü bir Fenerbahçe vardı ilk yarı. İstediğimiz Fenerbahçe yoktu. Fenerbahçe kırk beşte başlıyor. altmış beşe kadar ikiyi yaptıktan sonra oh diyecek, rahatlayacak.
Oh diyecek.
Onu yapacak mı? LÜE söylüyor, yapacak. Onu da yapacak. Mert Hakan'la ilgili de enseyi karartmayalım. Eğer çıkmazsa ikinci yarı Mourinho'nun da direktifleriyle Fenerbahçe takımı bu eksik bölgelerini daha da sağlamlaştıracak ve ben skora daha kolay gideceğine inanıyorum. Fenerbahçe bu gece milyonlarca Fenerbahçeliyi mutlu edecek arkadaşlar. Sizlerden de yine devam ediyoruz. Bu yayın bittikten sonra yorum bölümüne maç skorunu yazın. Bir katıl üyemize Fenerbahçe forması bütün takım imzalı hediye edeceğiz.
Formamız.
Önümüzdeki haftada yayınlarımızda iki tane çubuklu Fenerbahçe forması hediye edeceğiz. LÜE T V olarak. Allah bize. Biz Fenerium'a, Fenerium'dan alıp Samandıra'ya, çocukların imzasından sonra sadece LÜE T V'lere maçta ikinci yarı, ikinci yarı ben yirmi dakika içinde golü bulup skoru daha da güzel bir hale getireceğimize inanıyorum. En-Nesyri'den bir gol daha bekliyorum. Bakalım beni yanıltacak mı? Zannetmiyorum. Maç sonu yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Hocam senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Yok.
İkinci yarı kimden gol bekliyorsun? Söyle bakayım.
Oğuz Aydın.
Oğuz Aydın'a kilitlendi. Maç önü programında. Şimdi devre arasında Oğuz Aydın diyor. Hadi Oğuz sen de hocamı mahcup etme. Haydi Fenerbahçe başarılar.